Merhaba millet, ben Mr. Deer. Sizlerle spor üzerine konuşacağız. Bu videoda bana yardımcı olmak için Ayşe yanımızda. Kendisi benim bir arkadaşım.
Merhaba.
Kendisi de az çok sporla ilgili bir insan. Yani pilatestir, yogadır, biraz ilgilendiği için hareketlerin kolay versiyonlarını göstermek için, başlangıç adımlarını göstermek için bugün bana yardım edecek.
Biraz.
Öncelikle beni bilenler bilir, ben uzun zamandır Calisthenics Street Workout antrenmanlarıyla uğraşıyorum. Calisthenics dediğimiz antrenman zaten yani vücut ağırlığıyla yapılan birçoğumuzun bildiği işte şınavdır, mekiktir, bu tarz hareketlerin ana temelini oluşturduğu kendi vücut ağırlığını direnç olarak kullandığımız antrenmanlar. Ve Calisthenics'in zaten 6 temel hareketi var. Bunları sayalım.
Mekik, squat, dips, şınav,
Tamam. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
barfix.
Evet.
Diğerini hatırlamıyorum.
Muscle up. Şimdi programda zaten baktığımız zaman bende 10 tane hareket var. Bunun nedeni şu. Hem evde benim barfix imkanım yok şu anda. Hem de zaten barfix'im çok iyi olmadığı için Australian pull-up ve Australian chin-up yapıyorum. Zaten birazdan ne olduğunu göreceksiniz bunların. Bunların da nedeni neden?
Neden?
Barfix sayısını arttırmak için.
Hmm.
Neden?
Barfix.
Hadi aa. Neden?
Barfix sayısını arttırmak için.
Evet. Romanya'dayken yazmıştım bu antrenman programını. Ya uzun zaman dediğim gibi sporla uğraşıyorum ve sürekli internetten birilerinin antrenman programlarını alıyorum. Dedim ki en son, hani yaptığım spor bu. Ben hareketler üzerinden kendime ne yarıyorsa onu yapacağım dedim. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında yazarken nelere dikkat ettim. Siz yazmak isterseniz program nasıl yazabilirsiniz? Bunlarla alakalı size tavsiyeler vereceğim zaten. Bu yapacağım hareketler hafif gibi gözükmesin. Calisthenics güçlü bir programdır. Hani birçok insan ucuz bir antrenman falan zannediyor ama fazlası da işe yarıyor. Zaten zamanda Spartalılar da bunu yapıyordu. O Spartaküsler, 300 Spartalı falan onlar da bu antrenmanları yapıyordu zaten.
This is Sparta!
Şimdi bakalım antrenman programında neler varmış.
Evet, ilk hareketimiz push up.
Halk diliyle şınav diye geçer. Direkt göğüs antrenmanı, direkt göğüse vurur ve itiş antrenmanıdır. Zaten adından da anlaşılacağı üzere push. Pushluyorsun, itiyorsun. Bu hesapladır. Dediğim gibi ilk olarak göğüslere vuruyor. İkinci olarak nereye vuruyor?
Omuzlara ve trisepslere vuruyor.
Arka kolumuza vuruyor ama öncelik göğsümüz. Normal şınavda yaparken ellerimizi göğüslerimizin yanına koyuyoruz ve inerken çıkarken belli bir paralellikte inip çıkmaya dikkat ediyoruz. Kalçamızı ve karnımızı sıkmayı unutmuyoruz ve tam inip tam çıkıyoruz. Şınav hareketini yapmakta zorlanan arkadaşlar bu şekilde dizlerini yere koyarak Hareketin direncini azaltabilirler ve daha kolay bir şekilde yapabilirler. Ve bu hareket aslında sayıları da arttırmamıza yardımcı olabilir. İkinci hareketi ne var?
Bisiklet.
Bisiklet hareketi direkt karın hareketidir. Core bölgesi için. Bu harekette ellerimiz başımızın arkasında üst gövdemizi kaldırmamıza yardımcı oluyor ve obliklerimizi çalıştıracak olan o yan dönme hareketlerini yapmamıza bize yardımcı oluyor. Buradaki genel mantık, dizlerimiz yukarıdan bize doğru geliyor ve çaprazdan çapraza dirseklerimiz ve dizlerimiz birbirine değiyor. Burada karnımızı sıkmayı unutmayalım ve diğer bir taraftan unutmamanız gereken şey kollarınızı açık bir şekilde yapmanız. Yani kulaklarınızı ve başınızı sıkıştırmadan bu hareketi yapmanız gerekiyor ki o dönme hareketini çok daha iyi yapabilin. Daha kolay ve başlangıç seviyesinde ise burada gördüğünüz gibi dizimizin biri karnımıza doğru yaklaşırken diğeri zıt yönde açılıyor ve uzuyor. Ayaklarımız hareket tekrar sayısı bitene kadar yere inmiyor ve isterseniz kafanızı yere yatırabilirsiniz. Bu biraz daha basit. Burada gördüğünüz gibi eğer üst gövdenizi biraz kaldırırsanız karnınızı daha fazla hissetmenize yardımcı olacaktır. Ve unutmuyoruz karnımızı ve kalçamızı sıkmayı. Diğer antrenman hareketimiz Pike Push Up.
Pike push up.
Pike Push Up direkt omuzlara vurur. Omuz antrenmanı direkt triceps'te etkiler ama direkt omuza vurur. Pike Push Up hareketinde bu şekilde kalçamızı yukarı doğru kaldırıyoruz ve bir V şeklinde duruyoruz. Kollarımızı başımızın yanlarına koyuyoruz. İnerken omuzlarımızdan güç alıyoruz ve sırtımızın şeklini bozmadan dümdüz bir şekilde inip dümdüz bir şekilde yukarı geri kalkıyoruz. Hizamızı alıyoruz ve duvara doğru amuda kalkıyoruz. Yavaş yavaş kendimizi aşağı doğru indiriyoruz ve geri fırlatamıyoruz. Bazen böyle düşebilirsiniz. Hiç moralinizi bozmayın. Stres yapmayın. Düşerseniz geri kalkın ve sakatlanmanızı da engelleyin böyle şeylerde. Yavaş yavaş iniyorsunuz ve yavaş yavaş kendinizi yukarı doğru ayağınızı savurarak fırlatıyorsunuz. Karnınızı ve kalçanızı sıkmayı unutmayın. Bunu bir sonraki adım zaten ayağınızı savurmadan inip çıkmaktır. Omuzu daha fazla çalıştıran bir hareket. Bir diğer hareketimiz ne?
Açık mekik.
Açık mekik direkt mekik zaten temel adım önce mekik, sonra açık mekik, bu direkt zaten core bölgesi direkt karna vuruyor ve obliklere vuruyor. Bu hareketi yaparken düz bir zemine uzanıyoruz ve bacaklarımızı havaya kaldırıyoruz. Dizlerimiz burada biraz kırık, 90 derecenin biraz daha yukarısında. Bu şekilde kollarımızı geriye doğru atarak, ki kollar burada önemli, savurarak üst bedenimizi havaya kaldırıyoruz ve ayaklarımızın altına değiyoruz. Ayaklarımız yerinden çok fazla oynamıyor. Bu hareketi yaparken bir zemine uzanıyoruz ve ayaklarımızı ters V şeklinde bu şekilde kırıyoruz ve dizlerimiz yukarıya bakıyor. İster ellerinizi göğsünüzde birleştirebilirsiniz, ister kafanızın arkasına koyarsınız. Bu şekilde üst gövdenizi yukarı doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Burada ilk başlarda ayaklarınızı bir spor partneriniz varsa o tutabilir. Yoksa bir dolabın ya da bir koltuğun ya da yatağın altına sokarak da ayaklarınızı hareketi yapabilirsiniz. Ve karnınızı ve kalçanızı sıkmayı unutmayın. Bu arada partnerinizin suratına bu şekilde üflememeye dikkat edin. Diğer antrenman programı şeyimiz, hareketimiz dips.
Dips.
Paralel dips benim yaparken Aşırı şekilde zorlandım ama bir o kadar da hoşuma giden belki. Çünkü ben uzun süredir yapmıyordum. Hani yaklaşık bu programı yazdıktan sonra sürekli olarak yapıyorum. Direkt vurduğu yer triceps, arka kol. İkinci olarak nereye vuruyor?
Omuzlar ve göğüse vuruyor.
Göğüse zaten efsane bir şekilde vuruyor ve şınav kadar hissettiriyor göğüsleri de ekstradan dips hareketi. Bu hareketi yaparken iki paralel destek noktasından tutunuyoruz. Bu iki tane yan yana masa olabilir, iki tane sandalye olabilir, iki tane koltuk olabilir. Ki orijinalinde olacağı gibi iki tane demir boru olabilir. Arasına geçiyoruz. Bu şekilde önce kendimizi tutunduruyoruz. Sonra ayaklarımızı geriye doğru kırıyoruz ve kendimizi belli bir doğrultuda aşağı indirip geri yukarı doğru itiyoruz. Burada önemli olan kalçayı sıkmak, karnı sıkmak ve başımızın karşıya bakması. Hareketi yaparken kamburumuzu çıkarmayalım ve tam inip tam çıkalım. Hareketin daha basit bir versiyonunda ise bu şekilde arkamıza bir destek alırız ve bu sandalye olabilir, koltuk olabilir, başka bir şey olabilir. Kendimizi aşağı indirip yukarı doğru bu şekilde kaldırabiliriz. Zorlananlar ilk başta dizlerini kendine yakın tutabilirler. Sonrasında dizlerimizde kırmayıp hareketi biraz daha zorlaştırabiliriz. Ve burada unutmamanız gereken önemli şeylerden bir tanesi yine karnınızı sıkmanız ve belinizin destek aldığınız yerden çok fazla uzaklaşmadığına emin olun. Hareketi tam inip tam çıkarak bitirelim.
Jump squat.
Jump squat direkt zaten squat'ın zıplayarak yaptığımız halidir. Ve direkt zaten hani ön bacak ve komple bütün bacağı da izole ederek çalıştırıyor. Squat hareketinde temelde ayaklarımızı omuz genişliğinden bir tık daha geniş açarak bu şekilde kalçamızı geriye doğru çıkarıp aşağı doğru iniyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken temel şeylerden bir tanesi yine kalçamızı ve karnımızı sıkmak zaten bu bütün hareketlerde böyle ama bunların yanı sıra göğsümüzün ve dizlerimizin ayak parmak uçlarımızı çok fazla geçmediğine ve arka tarafa doğru çok fazla yığılmadığımıza emin olmamız gerekiyor ve ayak parmak uçlarımız havaya kalkmıyor hareketi yaparken. Sumo squat'ta bütün mantık aynı, sadece ayaklarımızı normalden çok daha fazla açıyoruz. Normal jump squat'ta ayaklarımız yine normal squat'taki boyutlarda açılıyor. Aynı şekilde göğsümüzün ve ayaklarımızın ayak parmak uçlarımızı geçmediğine dikkat edelim ve kendimizi bu şekilde yukarı fırlatıp geri aşağı hafif bir şekilde inelim. Parmak ucunda inmeye ve ayakkabı kullanmaya özen gösterelim. Sumo jump squat'ta ise jump squat'taki bütün kurallar geçerli. Ayakkabı kullanmayı unutmayın. Parmak ucunda inin. Ayaklarınızı normal jump squat'tan çok daha fazla açarak hareketi gerçekleştirin. Diğer hareketimizde ne var?
Australian pull-up.
Australian pull-up hareketi de inverted row de geçer. Bir çekiş hareketidir. Ve direkt sırta vurur. Ekstradan nereye vurur?
Omuza.
Ekstradan omza da güç veriyor.
Aa, göğüse.
<laughs> Ekstradan
Ekstradan nereye vuruyor?
göğse de vuruyor.
Göğsümüze de vuruyor.
Bu hareketi yaparken yere ortalama 1 metre yükseklikte paralel olan bir barı tutuyoruz ve kendimizi yukarı doğru bu şekilde çekiyoruz. Hareketi yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler, öncelikle barı yukarıdan kavramamız gerekiyor ve karnımızı kalçamızı sıkarak hareket yapmamız gerekiyor. Hareketi yaparken yarım değil, tamamen iniş ve tamamen çekiş yapacağız. Çekiş yaparken de göğüs kaslarımızın altına gelecek ki bar tamamen sırta dahi vurabilsin hareket. Hareketi kolaylaştırmak için dizlerimizi kırarak ayaklarımızı kendimize doğru yaklaştırabiliriz. Bu hareketi yapmamızı biraz daha kolaylaştırabilecektir ve bu sayıları arttırmak için de kullanabileceğimiz bir yöntemdir. Ekstradan eğer hareketin direncini arttırmak isterseniz de ayağınızın altına yükseltiler koyarak da hareketin direncini arttırabilirsiniz.
Diğer hareketimizde ne var?
Jump lunge.
Jump lunge direkt bacak antrenmanıdır. Ön ayak. Tamam. Ön bacak ve arka bacağı vuruyor. Ekstradan ön alt kısmına da vuruyor. Arka tarafı çalıştırmıyor diye biliyorum. Bu da yine patlayıcı kuvvetle zıplama konusunda bize yardımcı oluyor.
Bu hareketin temelinde öne doğru adım alıyoruz ve öne doğru adım aldığımız zaman 90 derece kırılıyor ve arkadaki dizimiz vücudumuzla aynı hizada oluyor. Öne doğru adım aldığımız zaman öndeki dizimiz ayak parmak uçlarımızı geçmemeli ve burada karnımızı ve kalçamızı sıkmayı unutmuyoruz. Jump lunge hareketini yaparken de mantık gene aynı, aynı kurallar geçerli ve burada kendimizi havaya doğru zıplatıyoruz ve havadayken ayaklarımızı değiştiriyoruz bu şekilde. Burada dizlerinizin konumuna yine dikkat etmeniz gerekiyor ve ayakkabı giymeyi unutmayın.
Diğer hareketimizde ne var?
Australian chin up.
Australian chin up'ta Australian pull-up'ın tutuş bakımından tam tersidir. Yani içeri doğru tutarken yukarı doğru çekeriz. Bu da direkt sırta vuran bir antrenman ve ekstradan nereye vuruyor?
Bicepslere.
Bisepsimize, yani ön kolumuzu çalışmamıza yardımcı oluyor.
Bu hareket iki hareket önceki Australian pull-up'ın hemen hemen aynısı. Tek farkı barı alttan kavruyoruz ve kendimizi yukarı doğru bu şekilde çekmeye devam ediyoruz.
Diğer hareketimiz nedir?
Single leg glute bridge.
Glute bridge dedi. Glute bridge'den adından anlaşılacağı gibi kalça kaslarımızı çalıştıran bir antrenman. Bu tek bacakla yapıldığı zaman ekstradan trisepsimize de ekstradan hamstringlerimize vuruyor.
Bu hareketi yaparken mekik çekecekmişiz gibi yere uzanıp ayaklarımızı kendimize doğru çekiyoruz ve ayağımızın ön kısmını kaldırıyoruz ki ekstradan hamstringlerimiz çalışsın ve kalçayı daha iyi çalıştırabilelim. Burada karnımızı sıkmayı ve yukarı çıktığımız zaman kalçamızı sıktığımızdan emin olalım ve ben burada biraz hızlı yapmışım ama yukarı çıktığınız zaman en azından bir 2 saniye, 3 saniye beklemeniz size fayda sağlayacaktır. Tek bacakla da yapılışı sistem gene aynı. Sadece bir ayağımızı uzatıp o şekilde kendimizi yukarı doğru kaldırmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, antrenman programını okuduk.
Ekstradan ekranın sağından solundan kaç tekrar yaptığımı gördünüz. Sizlerin öneri olarak kaç tekrar yapacağını aslında hani ya 10 tekrar ya da ilk başladığınız zaman yani ortalama 10 tekrar iyidir ama
10 biraz fazla da gelebilir hatta hareketlere göre.
yani onu şöyle yapalım. Birazdan zaten ben antrenman programı nasıl yazacağını, bu tekrar sayılarını neye göre hesaplayacağımızı söyleyeceğim. Orada siz kendinize göre bir program çıkartırsınız. Şimdi hadi o zaman yazmaya geçelim. Evet millet, antrenman programını baktık. Neler var, tekrar sayıları nasıl yapıyorum. Dinlenme arası unuttum, onu şimdi ondan bahsedeceğim sizlere. Hareketlerin kolay versiyonları nasıl, zor versiyonları nasıl, nasıl yapılıyor bunlardan sizlere bahsettik. Bunların dediğim gibi hafif olduğunu düşünmeyin. Bunlar etkili hareketler. Gerekli güce ve kuvvete ulaşırken parçalı bir vücut da sizleri bekliyor olacak bu hareketleri yaparken. Bu hareketleri yaparken öncelikle dinlenmeden bahsedelim biraz. Dinlenme 45 saniye 1,5 dakika arası değişebilir. Calisthenics antrenmanlarında ben en başta 45 saniye yapıyordum. Sonra 1 dakikaya çıkarmanın daha fazla etki edebileceğini keşfettim. Yani deneyerek öğrendim. Siz deneme yanılma yolları bunları öğrenebilirsiniz. Ama 1 dakika bu hareketler için gerçekten uygundur. Pump'a çok fazla önem vermeyin. Çünkü pump, ben de zamanında pump'a önem verdim ama pump'ın aslında çok bir işe yaramadığını sonradan öğrenince pump'ı çok fazla kafama takmadım. O yüzden diyebilirsin hani bu hareketler seni pump ediyor mu? Etmiyor. Çünkü pump'ı umursamıyor. Çok saçma bir şey o. İster tekrar sayılarımı kullanarak sizler aynı tekrar sayılarını yapabilirsiniz. İster kendiniz tekrar sayılarıyla biraz oynama yapabilirsiniz. Benim önerim 4x10 ama çok çok yeniyseniz 5x5 çok daha iyidir. 5x5 niye iyidir? Hareketlerin 5x5 yapılması fazla değil mi? Az değil mi? Fazla da değil, az da değil. Neden değil? Çünkü bu hareketlerin postürünü ezberlememiz gerekiyor. Beyne bunu öğretmemiz gerekiyor. Eğer öğretemezsek yanlış gelişim olabilir. Belki eklem ağrıları çekeriz, başka olabilir. Örnek veriyorum, ben bu <laughs> videoyu çekerken pike push-up hareketinin postürünü yanlış yaptığımı fark ettim. Sonra düzeltmeye çalıştım. Düzeltme konusunda biraz zorlandım. Sonra dedim ki zaten bir üst segmente taşımayı düşünüyordum ben bunu. Biraz daha omuz izole eden bir hareket handstand, yani amut push-up'a geçmeyi düşünmüştüm. Geçtim. Montaj sürerken onu da yaptım. Onu da araya videosunu ekledim sizler için. Aslında hareketleri siz bir deneyin. Hani 4x10'u bir deneyin. Hani antrenmanı bir gün boyunca hani 4x10 üzerinden deneyin. Hareketi kendiniz seçin hangisi size uygunsa. O hareketi seçerek 4x10 deneyin bir. Eğer bu size az geliyorsa biraz arttırabilirsiniz. Eğer fazla geliyorsa daha da azaltabilirsiniz. Örnek veriyorum zaten yani 4x5'i anca çıkarabiliyorken 4x10 denemeyin zaten. 4x5 çıkarabiliyorsan 5x5 üzerinden. Önce bir gücünü ve kuvvetini arttırmaya çalışın. Sonradan devam edin. Antrenman programını yazarken nelere dikkat ettiğimi bu videoya sığdıramadığım için diğer videoda, bununla birlikte aynı tarihte yayınladığım videoda zaten bakabilirsiniz. Hem kartlara hem açıklamalara hem de videonun sonundaki o kutucuklar kısmına eklemişimdir. Oradan diğer videoya bakabilirsiniz.
Başka dikkat etmeniz gereken bir şey var mı? Şu an düşünüyorum. Şunu söyleyebilirim. En başta soğuma ve ısınma hareketlerine önem gösterin. Ben mesela mobilite antrenmanlarını unutmuştum. Yapmıyordum. O yüzden şimdi örnek veriyorum. Göğüs kasım gelişiyor, büyüyor. Ne oluyor? Öne doğru çekiyor. Ben bunu esnetmezsem geri doğru sürekli öne doğru çeker benim. Eklem ağrılarım artar ki bunu yaşadım ben. Bunları da fark edip mobilite antrenmanlarına da bir ağırlık verdim. Isınmayla mobilite yapıyorum. Sonrasında belki ip atlıyor. İp atlamak bazen ağır gelebiliyor. İp atlamayı çıkarabilirsiniz. Mobilite rutinlerini araştırıp yapıp Tom adında bir genç çocuğun antrenmanlarını yapıyorum ben 20-25 yaş arasında. Onu internetten bulabilirsiniz. Ya yanı sıra sonrasında soğuma hareketlerini yapın ki sakatlanmayı engelleyin. Hareketleri yaparken çok fazla acele etmeyin. Tam inip tam çıkmayın. Hareketleri tam yapmaya özen gösterin ki etki görebilin. Bunların dışında söyleyebileceğim daha fazla bir şey kalmadı. Bir de Instagram'dan ve Twitter'dan beni takip eden arkadaşlar bilirler. Ben yakın zaman deflasyon dönemine girdim. Bu hani antrenman hareketlerini çekerken %17,3 falandım. Şu anda 14.3'ü, belki biraz daha düşmüşümdür. Düşmeye devam ediyorum. Bunlarla alakalı bir beslenme ve de diğerleriyle alakalı bir video çekeceğim zaten ama bu antrenmanlarla ben 3 haftada 6 kilo verdim. Yaklaşık 5-6 kilo verdim. %3, %3,5 bir yağ oranına düşebildim. Bu antrenman programı iyidir. Antrenmandan önce yemek yeme yememe konusunda da ufak bir değinmemi isterseniz, yani öyle bir soru da gelecek olursa. Ben normalde yemiyordum. Sonra bazen baş dönmesi yaşayabiliyorum. Çünkü ben intermittent fasting yapıyorum. Hani günün belli bir saati belli bir saati yemiyorum. Bunu da isterseniz onun videosunu yapabilirim, bununla alakalı bir video ama sabahları birkaç meyve yiyip elma falan yiyip öyle antrenman yapıyorum. İsterseniz yemek yiyip de hafif bir şeyler yiyip de mesela yulaf ezmesi yiyip de antrenman yaptığım zamanlar da oluyor benim. Bunu da yapabilirsiniz. Onun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara ekleyebilirsiniz. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur hareketler falan. Pike push-up'ı ben zaten postunu bozmuşum. O yüzden onu başka bir yerden alıp koydum. Pike push-up'ı ve diğer videolara açıklayıcı bulmadıysanız daha açıklayıcı videolar YouTube'da var. Onları da bakmayı unutmayın. Çünkü postür hakikaten önemli. Postürü yanlış yaparsanız sıkıntıya düşersiniz. Ve dediğim gibi antrenman nasıl yapılır videosuna bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Mr. Deer. Bye bye.